Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden ve paranın legal olduğu her yerden sizlere haberler sunmaya devam ediyoruz. Sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri, saat 18.18'de yayınlanan önemli bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce Borsa İstanbul günü %1,5 pozitif olarak kapattı sevgili arkadaşlar. Ama bütün hisselere yansımadığı gözüküyor. Artan 222 hisse varken azalan 324 hisse var. Bugün 16 hissede ise değişiklik yok. Evet sevgili dostlar, şimdi haberimize geçebiliriz. Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama Anonim Şirketi'nin bugün kamu aydınlatma platformuna bildirdiği haber kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili. 218 milyon 705 binlik mevcut kayıtlı sistemde gözüken tavan 5 milyar 800 milyona çıkarılmak istiyor arkadaşlar. Ve 5. ayın 19 2024'te başvuru yapılmış SPK'ya. Artık bundan sonraki olay SPK'nın vereceği karar ve genel kurulda bu aydınlatılacak ve genel kurulda onayladıktan sonra tavan şekillenmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi şirketin 218 milyon 705 bin bir kayıtlı sermaye tavanı var. Bu tavan 5 milyar 800 milyona çıkarılmak isteniyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.